Darıca'da Kerbela şehitleri anıldı. Türkiye Caferileri Vakfı tarafından Hazreti Muhammed'in torunu Hazreti Hüseyin ve yetmiş iki kişinin Kerbela'da şehit edilmesinin yıl dönümü nedeniyle Darıca'daki Nene Hatun Ahmet Çalık Spor Kompleksinde aşure matemi töreni düzenlendi.
Ya Ebelfez.
Tören öncesi matem yürüyüşü düzenlenirken Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık da Caferilerle birlikte yürüdü. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda Hazreti Hüseyin ve şehitler anıldı. Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık törende birlik beraberlik mesajları verdi.
Bugün Kerbela deyince yüreği yanan Hazreti Hüseyin anılınca ah çeken her Müslüman Kerbela'da Kerbela üzerine düşünmeli. Kerbela'nın felsefesini doğru anlamalı ve ibretler çıkarmalıyız. Hazreti Hüseyin'i sevmek, onun uğruna can verdiği değerlere sahiplenmeyi gerekir.
Programın ardından Kızılay'a kan bağışında bulunuldu.
Ya Hüseyin, Ya Hüseyin, Ya.